Hayırlı işler abi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun, sağ ol.
Hayırlı cumalar.
Ne yapıyorsun?
Maşallah abi. İyi Allah şükür abi. Çekime devam.
İyi, çeşidi, çeşidi çoğalttık.
Yani her çeşit şey var ya.
Tüm baharatlar var artık.
Sen artık şeye çevirmişsin.
Aktar olduk.
Aktar.
Aktar olduk.
O.
<laughs> İsmi de, ismi de koyduk.
İyi, hayırlı olsun abi. Sen dükkanı iyi abi.
Dükkan tuttuk.
Hayır, ha, hayırlı mübarek olsun o zaman.
Aktar olduk ya. Bozur'un sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs> Ondan haberimiz yok.
Bozur'un aktarıyız artık.
<laughs> İyi maşallah maşallah.
Aktar baharat. Ha, bizden sorulacak.
Abi kalıcı bir ihtiyaç vardı yani. İyi olmuş.
İyi. Eksik edip bilmediğimizi tamamlamaya çalışıyoruz ya.
Evet. Yavaş yavaş.
Bilmediklerimiz varmış biliyor musun bazı?
Rahmetli e, Sabri, Sabri hocamız vardı.
Hoca.
O aynen aynen işte.
Aynı buradaymış o da. Hasan abi öyle diyor. Onun yerine biz aldık.
<laughs> Hayırlısı.
<laughs> Hayırlısı olsun bakalım.
O getiriyordu bir şeyleri.
İşte biz de şimdi müşteri soruyor, yoksa bile bulup geliyor.
Sonraki haftalarda tedarik ediyorum. Abi bereketli olsun.
Öyle yapıyoruz. Sağ ol, Allah razı olsun.
Kazancın da işin de hayırlı bereketli olsun inşallah abi. Görüşürüz. Hayırlı işler.
Hadi görüşürüz. Hayırlı günler. Sağ olun.
Hayırlı işler.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. <clears throat> Hop. Hayırlı işler teyze. <laughs> İyi çekeriz her zamanki gibi. Yok seni çekmiyorum teyzem, sıkıntı yok. Genellikle pazarcılar çekeriz. <clears throat> Hayırlı işler abi. Sağ ol. Hayırlı işler. Zeytinler parlıyor yani. Beni al diyor.
Abi yağladık, müşteri bekliyoruz şu anda.
Maşallah. <laughs> Maşallah. Hayırlı işler. Hayırlı işler abi. Yemlikler nerenin? <laughs> Kuşçanın mı? Maşallah abi. Alayım mı? Tamam. <laughs> Tamam alalım teyzem. Hayırlı işler abi. Görüşürüz. Hayırlı işler abi. Bereketli olsun.
Biz elli lira verelim. Abi bak sarı olanlar onlar yapmacık. Merhaba abiciğim.
Merhaba abi.
Ne var ne yok?
Onlar yapmacık, bunlar gerçek mi abi?
Ha bizde gerçek, bizde yalan yanlış yok. Bizde her şey doğal.
Maşallah. Bereketli olsun hayırlı.
Amcam keş alacakmış, dolanlarlıymış da. Sahtekarlıkla bıktım diyor. İnsanlar beni kandıra kandıra mahvoldum diyor. Ben de diyorum ki bizdeki mallar kalite.
Bereketli olsun abi, hayırlı işler.
Çok sağ ol Yakup.